Birçok firmada yaptığım denetimlerde kıdem tazminatının yanlış hesaplandığını görmekteyim. En büyük hata da kıdem tazminatına dahil edilecek ödemelerin yanlış bilinmesinden kaynaklanmakta. Yaptığım denetimlerde bazı işyerlerinde kıdem tazminatının sadece çalışanın çıplak brüt ücreti üzerinden ödendiğini, ek menfaatlerin eklenmediğini görmekteyim. Bazı işyerleri de dahil etmek zorunda olmadıklarını dahil etmişler. Bir örnek vermek gerekirse iki bin yirmi iki yılı itibariyle asgari ücret beş bin dört T L oldu. Bazı işverenler kıdem tazminatı hesabında sadece beş bin dört T L olan bu hesabı dikkate almakta ama kişinin ek menfaatleri varsa sürekli alınan ikramiye, yemek, ulaşım gibi ek menfaatleri ücrete ilave etmemekte. İşte bugünkü videomuzun konusu hangi ek menfaatlerin kıdem tazminatına dahil edilip hangilerinin dahil edilmeyeceğini belirlemekte. Ücret eklentilerinin kıdem tazminatı hesabına dahil edebilmesi için şu özellikleri taşıması gerekmektedir. Bunlar kıdem hesabına dahil olacak ödemelerin sürekli ya da belli periyotlarda ödenen işçiye bir menfaat sağlanmış olması, işçiye sağlanan menfaat parayla ölçülebilir nitelikte olmalı, işçiye sağlanan menfaatler arizi olmamalıdır. Ödenmesi performans, satış, hedef gibi kriterlere dayanmayan, işçiye sağlanan parayla ölçülebilen menfaat kanundan ya da bireysel toplu iş sözleşmesinden doğmalıdır. Arizi nitelikteki ücret eklerinin dikkate alınmaması gerekmektedir. Arizi sözlük anlamı gelip geçici demektir. İş kanununda ise bize bir seferlik olan sürekliliği olmayan anlamına gelir. Evlenirken iş yerinizin size yaptığı sadece bir sefere mahsus bir yardım olsun. Bu yardım sadece bir sefer olduğundan ve süreklilik göstermediğinden arizi bir yardımdır. Kıdem tazminatı hesabında dikkate alınmaz. Süreklilik gösteren gıda, sağlık, giyim, yakacak, yemek, ulaşım, konut, aile, çocuk yardımı gibi nakdi veya aynı yardımlar kıdem tazminatının hesaplanmasında dikkate alınır. Şimdi burada ilk öğrendiğimiz şey aslında şu oldu. Bir yardım kıdem tazminatı hesabında yer alması için mutlaka süreklilik göstermeli, bir sefere mahsus olmamalıdır. Şimdi nelerin kıdem tazminatı hesabında dikkate alınmayacağını açıklayacağız. Arazi nitelikteki ücret ekleri kıdem tazminatının hesabında nazara alınmaz. Yani süreklilik göstermeyen bir sefer yapılanlar. Örneğin yıllık izin ücreti, hafta tatil ücreti, doğum yardımı, ölüm yardımı, fazla mesai ücreti, harcırah, teşvik ikramiyesi, bir defalık verilen ikramiyeler.
İş arama yardımı, izin harçlığı, çalışılan hafta tatili ücreti, yolluk, otel ve ev gideri olarak ödenen paralar belirli sürelerde verilen özendirme ikramiyesi, teşvik ikramiyesi, avans ödemesi gibi daimlik arz etmeyen ödemeler geniş anlamdaki ücret kavramına dahil olmadıkları için kıdem tazminatının hesabında dikkate alınmaz. Yemek yardımı kıdem tazminatı hesabına dahil edilir mi? Ben denetimlerimde genelde nakdi ve yemek çeki olarak verilenlerin dahil edildiğini, ayni olanların ise edilmediğini gördüm. Ama işçiye ayni olarak verilen yemeğin de değeri hesaplanarak kıdem tazminatı hesabına dahil edilmesi gerekir. Örnek olarak işletmenizde tablat olarak tabir ettiğimiz yemek veriliyor olabilir. İşte bu yemeğin günlük bedeli kıdem tazminatına dahil edilmesi gerekir. Yemek kaç öğün veriliyorsa o kadar öğün yemeğin maliyeti hesaplanmalıdır. Ayni olarak verilen yemeğin parasal değeri hesaplanarak kıdem tazminatı matrahına ilave edilmesi gerekir. Kısaca yemek bedelinin ayni olarak karşılanması halinde nakde çevrilerek kıdem tazminatı hesabına dahil edilmesi gerekir. İşçilerin iş yerine ulaşması için konulan servis kıdem hesabına dahil edilir mi? En çok hata yapılan konulardan biri budur. İster çalışana akbil verin, isterse servis sağlayarak iş yerine ulaşımını gerçekleştirin. Her ikisi de kıdem tazminatı hesabına dahil edilir. İşveren servis için servis firmasına o personel için ödediği rakamı kıdem tazminatı hesabına dahil etmelidir. İş yerinde giyilmek için sağlanan koruyucu elbiseler. İş yerinde giyilmek için işçiye verilen önlük, iş pantolonu, iş tulumu, iş ayakkabıları gibi sadece işin yapılması sırasında giyilmesi zorunlu olan kıyafet ve ekipmanlar kıdem tazminatı hesabına dahil edilmezler. Sağlık ve hayat sigortaları. İş yerinin yapmış olduğu hayat ve sağlık sigortaları kıdem hesabına dahil edilir. Bugünkü videomuzda kıdem tazminatı hesaplanırken yapılan hataları anlattık. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.